Ebru Hanım'ın Sağlık, Güvenlik ve Çevre Müdürü Ebru İğci Erbesler'i ve Nevroz Karakuş'u şimdi ağırlıyorum ve onların e, Nevroz Bey de Elektrikli Çözümler Satış Müdürü. Onlarla kendi alanlarında bu konuyu e, RenewTogether iki sıfırı konuşacağız. Hoş geldiniz. Ebru Hanım, sizinle başlayalım.
Tabii.
Bosch'un Manisa fabrikası artık yalnızca üretim yapan bir tesis değil, bu sürdürülebilirliği çok boyutlu bir yönetim çerçevesiyle ele alan bir dönüşüm merkezi. RenewTogether iki sıfır ile birlikte bu yaklaşım daha da kurumsallaşarak üretimi sadece teknik bir süreç olmaktan çıkarıyor, stratejik değer yaratan bir merkeze çeviriyor. Bu noktada Manisa'da deneyim, Bosch Home Comfort'ın yalnızca çevresel değil, aynı zamanda sosyal ve yönetişim boyutlarında da sürdürülebilirlik parametrelerini hayata geçirdiğini göreceğiz. Sizden bize bu pencereyi açmanızı ve burada çok boyutlu bu sürdürülebilirlik yolculuğunun stratejik çerçevesini anlatmanızı rica edeceğim.
Sürdürülebilirlik aslında operasyonlarımızın bütününde hem ekonomik hem ekolojik hem de sürdürülebilir olmayı çok önemsiyoruz. Grubu aslında bu şekilde şekillendirip ilerlettiğimiz süreçte Yönetim Kurulu Başkanımızın Stefan Hartung'un aslında bir sözüyle başlamak isterim. Ki ana taahhüdümüz aslında daha fazla sürdürülebilirlik. Bu taahhütle diyoruz.
Şirketler kârlı olmak ile gezegenimiz için en iyisini yapmak arasında seçim yapmak zorunda kalmamalı. Doğru yol seçilirse her iki amaç da el ele gider.
Yani aslında bakarsanız biz dün de sürdürülebilirlikle beraber işlerimizin bütününü yürütüyorduk. Şimdi daha keskin cümlelerle bunu telaffuz etmeye devam ediyoruz. Ee, ekoloji yani yeşil yaşam, çevre ve iklim Bosch grubun ana hedeflerinin arasında bu hedeflere aslına bakarsanız çok duyduğumuz karbon emisyonunu azaltıcı hedefleri de kararlılıkla ilerletiyoruz. Ee, bugün geldiğimiz noktada dört yüz elliden fazla lokasyonumuzda karbon nötr olduk. Nitekim
Scope bir ve Scope iki doğrudan emisyonlarımızda da
biz hedeflerimizi belirlerken fa- fabrika süreçleri içerisinde yaptığımız hedeflerde oldukça iyi bir konuma gittik. Bununla beraber Scope üç dediğimiz dolaylı emisyonlarımızda düne kadar hedefimiz yüzde on beş iken bugün yüzde otuzluk daha sıkı bir hedefle ilerliyoruz. Nitekim geldiğimiz noktada yüzde yirmi yedilik bir emisyon düşüşüyle kapattık tüm Bosch grup olarak. Ee, bu süreç içerisinde Türkiye lokasyonlarımızda hem satış grubumuza hem hizmet grubumuza hem de üretim grubumuza aslında bu hedeflere hizmet edebilmek için yol alıyoruz.
RenewTogether projemiz iki bin yirmi üçtü. Bununla beraber de fabrika stratejik hedeflerimizin içerisinde aslında iki bin yirmi iki yılında biz karbon emisyonu azaltıcı projeleri koyduk. Önce anlamaya çalıştık. Sonrasında da hedeflerle, aksiyonlarla, bilinç farkındalıkla devam ettik. Nitekim Home Comfort ailesi içerisindeki bu öncü yaklaşımımız iki bin yirmi iki yılında sürdürülebilir lokasyon ödülü almamıza vesile oldu. iki bin yirmi dört yılında da yine sürdürülebilirlikle ilgili Home Comfort bünyesinde yapılan yarışmada da yine sürdürülebilirlik şampiyonluk ödülünü, altın ödülü almaya hak kazandık.
Bravo.
iki bin yirmi beş yılında da yine e, bu sefer Bosch ailesinin içerisinde sürdürülebilirlik ödülünü
Karbon emisyonunu azaltıcı projemiz ile aldık.
Bu da bizim için gurur verici süreçlerin içerisinde. Siz de belirttiniz, bütünsel bir bakış açısıyla sürdürülebilirliği yürütüyoruz. Birleşmiş Milletler'in aslında on yedi hedefini de baz alarak altı temel başlıkta topluyor Bosch bunları. İklim eylemi, su kaynaklarının korunması, döngüsel ekonomi, insan, insan hakları, sağlıklı yaşam. Bu altı temel başlık, bu altı temel başlığı da yönetişim pusulasıyla birbirine bağlıyoruz ve bu etkileşimli yönetimi takip ediyoruz. Ee, aslına bakarsanız bir sürü detay var ama ana hatlarıyla üretim süreçlerimizde karbon emisyonunu azaltıcı projeler, su kaynaklarının daha az tüketilmesine yönelik yapılan yatırımlar, döngüsel ekonomiyi destekleyecek şekilde bakım, onarım, tekrar kullanımın önceliklendirilmesi, ürünlerimizde kullanılan malzemelerdeki geri dönüşüm hedeflerimiz, hibrit ürünlerin önceliklendirilmesi, bununla beraber insan odağına aldığımız kısımda çalışan bağlılığını geliştirici projelere yatırımlar yapılması, sağlık ve güvenlikle ilgili yaptığımız yatırımlar ve davranış odaklı e, iyileştirmelere yönelik ödüllü projelerimizle aslına bakarsanız bu altı temel başlığı bütünsel bir yaklaşımla desteklemeye devam ediyoruz.
Zaten en önemlisi iş stratejisine sürdürülebilirlik stratejisinin entegre edilebilmesi. Bunu başarmışsınız. Burada ölçülebilir hedeflere e, ulaşmışsınız ve ödüller almışsınız. Şimdi burada biraz suya odaklanalım istiyorum. E, suyla ilgili kazanımlarınızı anlatır mısınız? Çok önemli çünkü hem Manisa çevresinde bir de enerjiyle ilgili büyük kazanımlarınız var. Biraz da onlara değinirseniz çok sevinirim.
Aslına bakarsanız su ile ilgili yaptığımız iyileştirme çalışmaları ve enerji ile ilgili yaptığımız çalışmalar bugünün konusu değil. Biz yıllardır bu konuyla ilgili çalışmaya devam ediyoruz. iki bin on sekiz bazıyla Bosch Grup olarak da bilim temelli olarak bu hedefler takip ediliyor. Nitekim burada yaptığımız çalışmalarda birazcık enerji ile ilgili olan kısımlardan ekoloji ve iklim değişikliği, çevre dostu çalışmalara yönelecek olursak alternatif enerji kaynaklarını destekliyoruz. Sadece Bosch lokasyonlarının bütününde değil, aynı zamanda Kıvanç Bey'in de belirttiği gibi paydaşlarımızda da önceliklendiriyoruz. Bu konuda bizler neler yaptık? Yenilenebilir enerji kaynaklarını e, ön plana çıkartarak Manisa fabrikamızda iki bin yirmi dört yılında kurduğumuz panellerle toplam enerji tüketimimizin yüzde yirmi beşini yenilenebilir enerji kaynaklarından sağladık. Bununla beraber iki bin on dokuz yılından beri yürüttüğümüz enerji tasarrufu projelerimiz var. Burada da üç bin megawatt saatlik bir kazanç sağladık. Bu da bir evin altı yüz yıllık enerji ihtiyacı gibi biraz daha anlaşılır boyutta belki aktarılabilir. Şimdi enerji verimliliği belki çok çok gündem maddesi ama bunun yanı sıra su verimliliği ile ilgili kısımlar da dün olduğu gibi bugün de Bosch'un, Bosch grubun ana temalarından biri ki burada Bosch ölçülebilir verilerle ilerlemek istiyor. Ee, Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın su filtresini kullanıyor. iki bin yirmi dört sürdürülebilirlik raporumuza dahil olan yetmiş lokasyonumuzda su stresi veya çok ciddi su stresi altında olan bölgelerimiz var. Türkiye'de maalesef o bölgelerden biri. Biz de bu hedeflere ulaşmak için iyileştirme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Su kaynaklarının az tüketimiyle ilgili yüzde yirmi beşlik bir hedef belirlemişti. Manisa fabrikamız için olan bu hedefi aslında biz de bireysel sorumluluklarımız içerisine dahil ettik ve son yaptığımız projelerle yüzde kırklık toplam tüketimimizde bir fayda sağladık iki bin on yedi yılına göre. Su ve enerji tüketimindeki hedeflere ulaşımda gerçekleştirdiğimiz projelere de birkaç tane örnek vermek gerekirse eğer, kartuş filtre teknolojisine geçişle beraber atık suyumuzu azalttık. Yine temiz su şartlandırma tesisimizi suyu işleyerek tekrar kullanıma aldık. Yarı mamul boya ve, e, temizleme prosesimizde yine suyu işleyerek tekrar tekrar kullanımı yine önemli projelerimizin arasında. Bu projelerin bütününde de aslına bakarsanız iki buçuk metre derinliğindeki beş olimpik havuz kadar suyu tasarruf ettik. Bütün yıl boyunca diyebiliriz ki bu, e, katlanarak bu kazanç devam edecek. Yine boyahane tesisimiz bizim için odaklandığımız proseslerden biri. Orada nanoteknolojiye geçiş yaptık, yıkama prosesimizi değiştirdik. Bu proje hem enerji tüketiminde hem de su tüketiminde fayda sağladı. Nitekim bu proje tek başına iki olimpik havuz kadar bir kazanç demek. Kaskat sistemleri, bunun gibi bir sürü projeyle beraber bugün geldiğimiz noktada son üç yıllık dönemde boyahanedeki birim üretim başına tüketimimizi yarı yarıya yüzde elli oranında azaltmayı başardık. Boyahane prosesimizdeki nanokimyasala geçişle beraber ödüllü projemiz olan daha düşük sıcaklıkla kürlenen boyaya geçişimiz toplamda yıllık bize beş yüz elli megawatt saatlik bir kazanç sağladı. Bu da iki yüz yetmiş beş ton aslında karbon emisyonunu azaltmak ya da başka bir deyişle dört bin beş yüz olgun ağacın karbon emisyonunu tutma kapasitesine eşdeğer bir kazanç sağladı. Bosch'un genel itibariyle hedefi yüzde yirmi beş azaltım bu arada. Biz ama yaptığımız projelerle sene sonu itibariyle yüzde kırk toplam tüketimde düşüş sağladık.
Çok güzel. Yani riski tespit edip ondan sonra e, önlem alınması gereken bölgelerden biri olarak Türkiye'de aldığınız önlemler çok önemli tabii. Burada e, siz e, tabii özellikle enerji ve su verimliliğinden döngüsel ekonomiye, insan haklarından sağlıklı çalışma kültürüne kadar pek çok boyutun aynı yönetim mimarisi altında bütünleşmesini de sağlıyorsunuz. Bu tesisi, Manisa'yı yirminci yüzyıl sanayisinin öncü örnek, e, örneklerinden biri haline getirmiş durumdasınız. iki bin on sekizden beri biz bu önlemleri alıyoruz dediniz. Çok doğru. Yani bugün itibariyle belki işte daha fazla ölçümlenmeye ve yansıtmaya başladınız dışarıya. Fakat bu zaten sizin içinizde olan bir verimlilik anlayışıydı.
İşleyen bir kasımızdı.
Evet.
O kas da bizimle beraber gelişmeye ve değişmeye devam ediyor.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nevroz Bey, sizi dinleyelim. Ee, elektrikli çözümlerdesiniz. Ee, Bosch Home Comfort'ın ürün sorumluluğu yaklaşımı yalnızca cihaz üretmekten ibaret değil. Yenilenebilir enerji ve bütün bu kaynakların doğru kullanılması e, sizin için öncelik. Siz bu çerçevede kendi yaptıklarınızdan bahseder misiniz?
Teşekkür ederim öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Aslında bu tek bir cümleyle özetleyecek olursak bir büyüme stratejisi bizim için de. Yakın geçmişle ilgili konuşacak olursak tabii ki karbon azaltımı, karbon ayak izinin azaltımı uzun yıllardır var. Kömürden dönüşüm çok uzun zamandır konuşulan bir konu ve alınmış aksiyonları var. Ee, yakın geçmişimizde de özellikle Kyoto Protokolü'nün bitmesiyle beraber iki bin on altı yılında Paris İklim Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla beraber belirli bağlayıcı adımların da atılması gerekiyordu. iki bin yirmi yılında da özellikle Green Deal dedikleri yeşil mutabakatla beraber gerçekçi aksiyonların atılacağı anlamına geldi bu. iki bin yirmi iki yılında enerji darboğazı biraz da Avrupa ülkeleri için, biraz yüksek enflasyon bunun biraz daha hızlı gitmesine sebep olan bir katalizör görevi gördü. Bu paralelde iki bin yirmi iki yılında müthiş bir büyüme döngüsüne girdi. Yenilenebilir enerjiler özellikle grubunu söyleyecek olursak ısı pompaları ve fotovoltaik paneller bundan nasibini almaya başladı.
E, bu büyüme trendi ülkemize de sirayet etti.
Tabii Türkiye'de de bazı değişimleri tetikledi.
Kesinlikle öyle. E, ülkemiz de iki bin yirmi bir yılında bu mütabakatı imzaladı ve bununla ilgili de e, devletimiz aksiyon planlarını açıkladı. Avrupa'dan gelen bu trendle beraber, de, ülkemizin de e, bize vermiş olduğu bu destekle beraber, en azından yolumuzun belirli olmasıyla beraber e, ısı pompası pazarı son iki yılda ikiye katladı diyebilirim size. Keza bunu ta- takip eden fotovoltaik paneller, inverter, batarya, enerji bağımsız strateji üzerine kurduğumuz bu portfolyo yavaş yavaş kendini büyütür hale geldi. Çünkü müthiş bir talep var. Ee, hem talebin olması hem arzın da doğru zamanda müşteriyle karşılaşması büyüme trendini bize çok daha rahat e, gösteriyor.
Peki siz bu BoschHomeComfort grubun ürün sorumluluğunu nasıl tanımlarsınız?
Bünyemizde neredeyse iki yüz yıllık markalarımız var. Varoluşundan bu yana aslında bizim D N A'mızda olan bir aslında strateji bu. Hep ürünlerimizde, kombilerimizde, yoğuşmalı kazanlarımızda, endüstriyel tip kazanlarımızda, brülörlerimizde keza hep düşük e, karbonlu cihazlar üretmişizdir. Müşterimize hep verimli sistemleri taahhüt etmişizdir. Çünkü ürün sorumluluğu bizim için çok önemli. Markamızı son kullanıcıyla tanıştıran, e, onlarla buluşturan bir strateji. Bu anlamda ürünün iyi olması bizim de aslında iyi olmamız demek. Daha uzun ömürlü ve kullanıcı dostu ürünlerimiz olması demek. Az önce bahsettiğim bu ısı pompasında yakaladığımız trendle beraber bir yeşil ekosistemi hayal ettik. Bu hayale giderken de ilk portfolyomuz tabii ki ısı pompaları idi. Adım adım bunu da e, birçok ürünle, dediğim gibi fotovoltaik panellerle, invertörlerle, bataryalarla, elektrikli araç şarj üniteleriyle beraber tamamlama yolunda gidiyoruz. Bu ürünleri de yine seçerken hep doğru ürünü doğru müşteriyle buluşturmak üzere çalışıyoruz. Sadece ürün değil, verdiğimiz hizmetler bunun yanında müşterinin ta aklındayken en son devreye almaya kadar o ürün yaşam döngüsünde her alanında müşterimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Seçim programlarında çok önemli bir tasarım grubumuz var. Bütün seçim programlarımızı hassasiyetle yapıyoruz. Müthiş bir e, know-how'umuz var içeride. Müşterilerimize bu desteği sağlıyoruz. Dediğim gibi eğer doğru ürünle, doğru strateji, doğru müşteriye gidiyorsa e, bu size çok güzel geri dönüşler getiriyor. Bunun yanında sadece bireysel düşünmemek lazım. Hem ticari hem endüstriyel sistemlerde de biz bu yeşil dönüşümün bir birer parçasıyız. Ekranda da gördüğümüz üzere bizim elektrikli kazanlarımız var. Hibritli, hibrit sistem dediğimiz kazanlarımız var. Önce elektrikle çalışan, sonra yetmezse eğer doğalgaza çalışan kazanlarımız var. Çatıda ürettiği elektriği önce buhar kazanında, sonrasında doğalgaza hani çalış diyen bir otomasyon mekanizmamız var. E, bu paralelde kısaca böyle özetleyebilirim.
Peki Nevroz Bey, bir de kendi ürettiğini tüketen ev konseptimiz var.
Evet.
Yeşil dönüşümü vizyonunun e, önemli parçası bu. Bu model deneyimini nasıl değiştiriyor? Bundan da bize bahseder misiniz?
Evet, çok heyecanlı olduğumuz bir konu. Çünkü hepimiz bir hayale inandık. Birlikte o evi inşa ediyoruz. Yavaş yavaş. Ee, enerji olmazsa olmaz. Ne kadar pahalıysa o kadar bizler sonuçta e, maruz kalıyoruz bu pahalılığa. O yüzden çatıda eğer bir fotovoltaik panelle elektrik üretimini yaparsak, evin bütün araçlarında da o e, ürettiğimizi tüketirsek aslında bir sıfır enerjili binaya doğru götürmüş oluyoruz konuyu. Hem karbon ayak izini azaltmış oluyoruz, hem de yüksek verimli ve tam otomasyonlu sistemler inşa etmiş oluyoruz. Bu da bize aslında yine mottolarımızdan biri olan ev konforunu götürüyor. Yani son kullanıcıya vaadimiz bizim e, ev konforu sağlamak haline geliyor. E, bu yüzden de sadece bunu bir ısı pompası fotovoltaik dönüşümü değil, sistemleri beraber konuşturabilecek hem ısı pompasıyla hem hibrit dediğimiz kazanlarla beraber, kombilerle beraber e, sırasıyla çalıştırabilecek, önceliğine göre tasarlayabilecek mekanizmalar bünyemizde mevcut. Portfolyomuzu her gün daha da artarak ilerliyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkürler. Ebru Hanım, paneli kapatmadan önce bizi izleyenlere ilave etmek istediğiniz, söylemek istediğiniz başka notunuz var mı?
Belki şunu söylemekte fayda var. Bireysel sorumluluğu çok önemsiyoruz ve değişimin içerisinde bizler varız. Ee, buradaki bütün grup ve burada olmayan aslında fabrikadaki tüm çalışanlarımız, bize dahil olan diğer ekip arkadaşlarımızın bu konuya verdiği değer çok kıymetli. Aylık olarak gözden geçirme toplantılarıyla aslında bir somut olarak hedeflerimizin durumunu gözden geçiriyoruz. Yönetimimizden en alt kademedeki arkadaşımıza kadar desteği alıyoruz. Bu anlamda kıymetli. Sadece çalışanlarımızın değil, ailelerimizin, çocuklarımızın da dahil olduğu sürdürülebilirlik günleri, yeşil yaşam, yeşil mikrofon gibi etkileşimli etkinlikler de aslında sürdürülebilirliği hayatın tüm alanına yansıtmamıza vesile oluyor. Ve diyoruz ki sürdürülebilirlik hepimizin ortak sözü, ortak imzası. Bu anlamda da bu yolda ilerlemeye hep birlikte devam ediyoruz.
Harika.